Gözeneklerinizin tıkanmasına sebep olursunuz her şeyden önce. Eğer gözenekler tıkanırsa nefes alamaz cilt. Nefes alamayan cilt ne olur? Zamanla lezyonlar oluşmaya başlar. Siyah noktalar, sivilceler ve hatta lekeler oluşmaya başlar.
Aa, ondan mı diyorlar ya benim şuramda bir lekem var ne zamandır geçmedi. Ya da şuramda bir sivilce mi çıktı ne zamandır geçmedi.
Leke ile ilgili, evet maalesef.
Aa, ondan oluyormuş demek ki. Bu da önemli bir.
Lekeyle ilgili de çok enteresan bir bilgi vereyim size. Güneş ışığına dikkat edilmezse eğer cilt alıyor ve 7 yıl sonra da çıkabiliyor leke. Ve birdenbire çıktı.
Aa,
Çok iyi bakıyordum cildim oysa ki sürekli korurum, iyi bakarım derler ama 7 yıl öncesinden de almış olabilir lekeyi cilt.
evet. Hmm, bu da çok etkiliyor.
O yüzden kesinlikle temizlik son derece önemli ciltte.
Aa, çok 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 kıymetli. Evet, şöyle bir sorularımıza da bakayım. <laughs> Vallahi herkes <laughs> kürü bekliyor, herkes yazmış.
Tabii. <laughs>
O zaman başlayalım. Herkesi bekletmeden çok da güzel olacak.
Tabii, tabii ki seve seve. Sonbahara girdik artık. Malum sonbaharda cildimiz kurur ve biz mümkün olduğunca cildimizi nemli tutmalıyız. Aslında yaz kış nemli tutmalıyız ama yazın bir tık daha böyle nemli kalabiliyor cilt. Sonbaharda önemli olan ve kışta önemli olan cildin mümkün olduğunca nemli kalabilmesi. Ben şimdi size bir nem bombası tarifi vereceğim. Ve neredeyse herkesin mutfağında bulunan malzemelerle bunlar kakao, bal ve sütten oluşuyor.
Lafınızı balla böleceğim hocam.
Tabii.
Bir son dakika haberimiz var.
Tabii.
Hemen efendim Kahramanmaraş'ta 4.6